Ve sevgili seyirciler, Amerika doksan dördün başlama düdüğünden tam iki bin yüz otuz altı dakika sonra şimdiye kadarki kupaların bin beş yüzüncü golü geliyor. Aysel abla, Bulgaristan Yunanistan maçında Leçkov'un bin beş yüzüncü golü var. O görüntüyü bulabilir miyiz? Bu istatistiklerde kullanacağız ya.
Buluruz ancak onu eskilerin arasından bulacağız.
Eskilerde mi? Hangisi? altı yüz otuz altı mı?
Evet.
O günkü yayında kullanılacak bantları hazırlamak için kafamızdakileri metne döktükten sonra gerekli görüntüler için arşiv görevlimize başvuruyor ve görüntüleri de aldıktan sonra doğru montaj servisine gidiyoruz.
Uzun saatler süren yorucu çalışmalardan sonra montaj da tamamlanıyor ve sıra seslendirmeye geliyor.
Ne oldu? Kaçırdım sizi. Biz devam edelim ya, şey değil. İtalya'daki on dördüncü Dünya Kupası'na katılabilmek için oynanan
Amerika Birleşik Devletleri'nin dokuz kenti Dünya Kupası'na ev sahipliği yapıyor ve o dokuz kentten birisi de Dallas. Dallas'ın Cotton Bowl stadı şu sıralarda Brezilya-Hollanda karşılaşması için hazırlanıyor. Ancak şunu belirtmek lazım, bütün statlarda sistem aynı. Yani sizlere ulaşan yayın hep aynı sistemle geliyor. Bakınız şu arka planda gözüken yerler yaklaşık yüz yirmi beş spikerin görev yaptığı komenter pozisyonlar ve burada yüz yirmi beş yayın kuruluşu yüz yirmi beş kişiyle ülkelerine kendi yayınlarını ula-, ulaştırabilme imkanına sahipler.
Sevgili seyirciler, şu anda Uluslararası Yayıncılık Merkezi'ndeyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nin dokuz ayrı kentinde düzenlenen on beşinci Dünya Kupası karşılaşmalarının görüntüleri, sesleri yüz seksene yakın radyo televizyon kuruluşu tarafından ülkelerine en kısa ve net şekilde gönderiliyor. Bir anlamda yayıncılık anlamında beyin burası.
Sevgili seyirciler, burası da Dallas'taki T R T ekibinin çalıştığı büro ve onlar da sabahın erken saatinden akşamın geç saatlerine kadar yorucu bir faaliyetin içerisindeler.
on beş G M T arasında buradan haber geçeceğiz görüntüde.
Anlaşıldı. Biz konfirme bekliyoruz.
Amerika'dan gelen görüntülerin T R T'ye ilk ulaştığı yer, Eurovision Odası.
Tamam, konuklar geldi. Ee, biraz sonra başlayacağız.
Işıkçılarımız ve yayın öncesi son hazırlıklar.
Ses bağlantıları da gözden geçiriliyor ve artık jenerikle birlikte yayın için her şey hazır.
Ve dolu dolu geçecek bir dört buçuk saat işte böyle başlıyor.
Yayın sırasında yayın öncesindeki sabırla dolu yorucu çalışma saatleri yerini yüksek bir tempo ve heyecana bırakıyor.
Başlasın kupa notları. Hangisi olacak? İspanya'nın rakibi işte. Süresi bir otuz.
Bugüne kadar oynadığı maçlarda maalesef yeterli değildi. O oynamalarına rağmen yarattıkları tehlikeli pozisyonlarda.
Ve maç başlıyor. Stüdyo konuklarımızla birlikte maçları izlerken bu arada spor servisindeki diğer arkadaşlarımız günlük haber akışının sağlanması için yoğun bir çaba sarf ediyorlar. İşte haber öncesi son tartışmalar.
Orta ceza alanına bir kez daha savunma ve evet, Arturo Brizio Carter çeyrek finalisti belirleyen düdüğü çalıyor.
Bitiş düdüğüyle birlikte tekrar stüdyodayız ve son yorumlar yapılıyor, ardından da veda sırası geliyor.
Bir gün daha sona eriyor ve bizler bir yayını daha sizlere ulaştırmanın mutluluğu ve tatlı yorgunluğuyla evlerimizin yolunu tutuyoruz.